Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Tweedlex Roleplay'deyiz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün güzel bir rol serisi çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. İşte her gün ya da iki günde bir farklı bir bölüm gelecek arkadaşlar Tweedlex Roleplay'den. İsterseniz hiç uzatmadan rolümüze geçelim. Luis,
He efendim.
patron bizi çağırıyor dostum en son. Gel bir gidelim istersen.
Yine neye çağırıyor?
Aha, hiç işi bitmiyor patronun da. Hayır, parayı da eksik veriyor, anlamıyorum ben bu patronu.
Patrick, git bana
Neyse gel bakalım.
Verdiği 3 kuruşa sokamıyorum böyle patron.
aşağıdan Luis'i çağır.
Kanımızı veriyoruz.
Luis'i çağır bana aşağıdan Patrick.
Aa, geliyor zaten. Seslerini duydum. Gel bakayım. Patron bizi istemişsin.
Evet beyler, hoş geldiniz.
Şu patron.
Şimdi bildiğiniz üzere bir sevkiyatımız olacak.
Evet.
Şehrimizin değerli insanlarını petrolden siz ikiniz gidip getireceksiniz.
Anlaşıldı patron, o zaman biz gelelim.
Anlaşıldı patron.
Evet, burada bekliyorum.
Tamamdır. Umarım başımıza bir şey gelmeden atlatırız Luis. Gel bakalım.
3 kuruş için girdiğimiz riske bak. Merve de şehre iniyor. Bir de bu halimiz.
Evet.
Siz de çok dikkatli olun.
Patron güvenebilir miyiz bunlara?
Sevkiyat.
Arkadaşlar bu arada Fenerbahçeli ya.
Bunlara güvenebiliriz.
Öf.
Ama sevkiyatı polis basabilir.
Sen de otobüse git, ben arkandan geleyim, olası bir durumda oyalamak için polis
Dikkatli olun.
Sana güveniyorum Luis, yani polis falan gelirse.
falan yakalarsa
Sen de.
ben de. Yok ben.
Arkadaşlar şöyle binelim. Hemen. Şöyle kemerimizi takalım. Yola koyulalım.
Onlara sıkacakmışız.
Evet, geldik bakalım.
Laş.
Kazamız mübarek olsun. Oğlum biri müzik açmış, inşallah telif yemeyiz ya. Arkadaşlar öncelikle birkaç bilgilendirme yapacağım. Herkes bir gelsin. Kardeşim bir dakika. İner misin hanımefendi?
İn lan in.
Öncelikle arkadaşlar kesinlikle silah, bıçak, sopa tarzı şeyler yanınızda bulundurmuyorsunuz. Güvenlik açısından. Orada ayrıyetten ATM olmadığı için herkes parasını üstünde gelsin. Çantanızda mı artık üstünüzde mi nasıl getiriyorsanız getirin. Eğer bu dediklerimize uyuyorsanız araca binebilirsiniz arkadaşlar. Buyurun.
Hey Edward.
Hay buyur.
Arkada bir hareketlik var, biraz hızlı.
Tamam tamam. Patron. Patron getirdik adamları.
Aferin evlat.
Şimdi insinler de bir arkadaşlar.
Bir sıkıntı çıkmadı değil mi Louis?
Yok.
Yok patron.
Ama biraz şüphelendim birkaç arkadaştan da arkada bizi takip edenler vardı.
Evet.
Umarım dedektif yok
Evet, fakat şu an gözükmüyor.
Şöyle diyeyim arkadaşlar.
Polisler buralarda olabilir. Çok dikkatli olun çocuklar.
Eğer bizi ihbar eden varsa, biri varsa aramızda bunun sonucu ölümdür.
Yok patron, dikkatli.
Siz de bilirsiniz, biz de biliriz. Alım satımızı yapalım, ondan sonra güvenli bir şekilde çıkışınızı sağlayalım. Şimdi patron, mallar nerede? Tırda mı?
Mallar tırların kasasında çocuklar.
Tamam şimdi sıraya geçsin arkadaşlar.
Şimdi kim almak istiyor bakalım. Almak isteyenler sıraya geçsin.
Sırayla gelsin. Zaten buradaki herkes almak için geldi. Bir bahane uyduramazlar.
Bir paket uyuşturucu 3 milyon arkadaşlar. Paranızı hazır edin.
Patron da ne cimri adam ya. Verdiği otobüs gaz yemiyor. 2 saatte bir yol aşamadık biliyor musun? Vallahi bak sinirli bana gelecek vallahi elimden bir kaza çıkacak.
Neyse neyse. Bundan sonra
Her neyse. Sen dediğini yap.
sakin sakin, tek gelirimiz var.
Çocuklar ne konuşuyorsunuz orada?
Patron yani bizi takip edenler hakkında konuştuk da biraz kim diye, o yüzden.
Patron.
Güzel güzel. Dikkat edin.
O değil de arkamızdaki acaba dedektif miydi ya? Şüphelenmedim değil biliyor musun? 3 kuruş para için canımızı zaten riske atıyoruz.
Şu mavili arkadaş neden sırayı bozuyor?
Dedektif.
Sıkıldım ya.
Bilmiyorum da şu an çok riskli bir işin içinde.
Düzgün sıraya geçin arkadaşlar.
Neyse biz vazifemizi yerimize geçelim mi? Bakalım.
Ey sen yeşille. Düzgün sıraya.
Açtım patron.
Tamamdır Louis.
Butur patron. Butur patron.
Evet, almak isteyen tek tek buraya gelsin çocuklar.
Hızlı olun arkadaşlar.
Sağ taraftaki tırın önüne tek sıra alın arkadaşlar.
Sizi takip eden aynadan çok az bir şey gördüm. Aracın üstü biraz maviydi. Umarım polis değildir.
Lanet olası aynasızlar ya. Zaten sicil bir ton kabarık.
Louis Bey.
Evet.
Bakın bak.
Takip edenler kimler?
Bilmiyoruz, görmedik. Sadece aynadan biraz mavi bir karartı gördüm.
Tamamdır.
Aynasızlar olabilir. Dikkatli olmalıyız. Şöyle set falan. Kaçtı ya? 57 mi daha?
Biri geliyor, biri geliyor, biri.
Geliyorlar, geliyorlar.
Nasıl? Lanet olsun.
Lanet ola. Polis geldi lan.
Patron, patron bizi biri ihbar etmiş patron.
Lanet olsun.
Ömer gelsene sen.
Lanet olsun.
Hani kimse bir şey olmuyor.
Diğer kişiye saldıralım. Kavra.
Tamam, hazırlan, hazırlan. Silah.
Louis dikkat et.
Açıyorum kapıyı. Patron kaç.
Kaçın çocuklar, kaçın.
Helikoptere patron.
Lucas bin.
Bilin arkadaşlar. Herkes tamam mı? Gidiyoruz.
Devam edin. Kaç.
Oralar sana emanet.
Lanet olsun, bunlar bizi nereden buldu?
Kaç, kaç. Bakıyor.
Lanet herifler ya. Hiç istediğimiz gibi gitmiyor. Az daha ölüyorduk patron. Aa.
Hey, biraz fazla yapılıyorsun sanki, sorun var.
Her şey kontrolüm altında, merak etmesene Luis.
Emin misin? Çok yatıyoruz gibi.
Sen rahat ol, benim bildiğim bir mekan var, oraya gideceğim ben. Biraz para almış olabilirim de kendime güveniyorum.
Güveniyorum.
Götürebilirim, başka çarem yok.
Hepiniz iyisiniz değil mi çocuklar?
Biz de güveniyoruz.
Aa, sürüşten çıktı. Kontrolümden çıktı.
Ne oluyor?
Hayır.
Kontrolümden çıktı. Patron, paraşütünüz varsa siz atlayın. Aa, patron,
Ne oluyor?
Paraşüt yok helikopterde ben.
patron süre patron kontrolden çıktı lan. Aa.